Sizin de hatırınıza gelir zannediyorum. Benim hatırıma böyle cam gibi görür gibiyim geliyor. İlkokulda okuduğumuz zaman, ben 52 yaşımı ikmal ettim Haziran ayında. 52 yaşımı doldurdum. İyi hatırlıyorum, ilkokulda önümüze konan alfabe kitabı vardı. Alfabe. Açar açmaz birinci sayfada uyu uyu yat uyu diye vallahi başlıyordu. Bak nasıl uyutmuşlar ta o günden beri ya. Uyu uyu yat uyu. Yat yat uyu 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 yat. Hala yatıyor millet. Korkunç. İkinci sayfayı açıyorsun, şu meşguliyete bak. Pat pat pat. Ali topu at. Ayşe topu at. İşte topu attı memleket bak. Böyle alfabe mi olur? Böyle eğitim sistemi mi olur? Dünyanın maskaraları bunlar ya. Onun için memlekette insan yetişmiyor. Yetişmiyor, ne yapacaksınız? Alfabenin en son sayfayı çeviriyorsunuz, bakın alay etmişler milletine. Karga karga gap dedi, çık şu dala bak dedi. Karga çıktı bu dala, vay karga ne bu dala. Böyle ilim olur mu, okuma olur mu, kitap olur mu? Sırf milletin namusuyla alay etmektir bu. Böyle okuttular, böyle yetiştirdiler. Dışarıdan emir aldılar, dışarıdan silah aldılar, dışarıdan mermi aldılar. Dışarıdan aldılar borcu, aldılar borcu, aldılar borcu. Gırtlağa kadar Amerika'ya borçlandılar, şimdi gırt diyemiyorlar. Borç alan emir alır. Borç alan, borç aldığı devletin nikahlısıdır. Müsaade ederse gider, etmese gitmez. Memlekete çok büyük ihanet ettiler, çok büyük zulüm ettiler, çok büyük kötülük ettiler. Şu anda ana rahminden dünyaya gelen bir Müslüman evladı, bir yavrumuz 83 milyon Türk lirası borcuyla dünyaya geliyor. Korkunç bir şey bu. Bilmem kaç katrilyon. Ya böyle siyaset olur mu? Böyle yönetim olur mu? Böyle ekonomi olur mu? Böyle memleket olur mu kardeşim? Ama tabii bu çok evvelce kölelik zihniyetinin ortaya konmasıyla başlamış. Kölelik diye bir şey var biliyorsunuz. Köle mutlaka emir almak, emir alarak hareket etmeye alıştırılmıştır. Emir almadan tuvalete gidemez. Emir almadan kıpırdayamaz. Kölelik budur. Ve bu tabii evvela kültür yoluyla başlamış. Biraz bu noktaya ağırlık vereyim. Yani birdenbire askeri bir kölelik başlamamış. Önce eğitim yoluyla, kültür yoluyla insanlar köleleştirilmiş. Mesela şimdi Fransa resmen müdahale ediyor. Bakın sabahleyin bir kanalda Fransa'da ünlü bir gazete var, günlük bir gazete çıkıyor. Le Figaro. Figaro diye bir gazete. Efendim diyor, nasıl olur da diyor Türkiye İran'a gidebilir? Nasıl olur da Türkiye İran'la anlaşma imzalayabilir? Türkiye laik bir ülkedir. Nasıl oraya gider? Gidemez, doğalgaz alamaz diye Fransa tepemizde ötüyor. Bu selahiyeti nereden alıyor Fransız? Bu cesareti nereden alıyor? Bu cesareti biz verdik. Niye? Fransız kültürü bugün insanlarımızın hayatına hükmediyor.
Kadınların dudağını boyadığı boyanın adı nedir bir kardeşimiz söylesin? Ruj. Ruj Fransızca kırmızı demek. Bak adamın kelimesini almışsın ruj, roje, ruj, enfra ruj. Adamların kelimesini, adamların boyasını, adamların cilasını, adamların makyajını, adamların adetlerini, usullerini almışsın, onlara benzemişsin, benzemişsin. Tamam bunlar benim kölem oldu diye şimdi hükmetmeye kalkıyor. Haklıdır adam. Köleleşmişiz. Onların alfabesini almışız, onların yazısını almışız. Niye bak Japonya atom bombası yedikten sonra büyük bir hırsla, hıncına ortaya çıktı. Kendi alfabesini asla değiştirmeden bugün dünya ekonomisine, dünya pazarlarına, dünya elektroteknolojisine meydan okuyor mu, okumuyor mu? Meydan okuyor. Alfabeyi değiştirmemiş. Ne var Japon alfabesinde? 450 tane harf var. Açın bakın alfabeye. 450 tane harften meydana gelmiş Japon alfabesi. Nasıl yazılıyor? Yukarıdan aşağı yazılıyor. Bir. Aşağıdan yukarı iki. Sağdan sola üç. Soldan sağa dört şekilde yazılıp okunuyor. 450 harften meydana gelmiş. Adamlar bunu değiştirmeden, zor demeden, altından kalkamayız demeden bugün dünyanın bir numaralı sanayi memleketi haline geliyor. Seninki hemen alfabeyi değiştirip Kur'an'a dayalı alfabeyi kaldırıp Batı'nın, Avrupa'nın alfabesini almakla kalkınacağını zannetmiş. Ama bugün Avrupa'nın en son kuyruğunda gerisindeyiz. Demek kalkınmak alfabe işi değil. Zihniyet işi, iman işi, karakter işi, kabiliyet işidir. Alfabe zor diye kalkınamamış değiliz. Eğer alfabesi zor olduğu için kalkınamamak olsaydı Japonya kalkınamazdı. Alfabesi çok çetin olduğu için kalkınamasaydı bugün Güney Kore kalkınabilir miydi? O da 450 alfabe harfi var. Eğer kalkınmanın önünde alfabe engel olsaydı Çin yazısını biliyorsunuz. Dünyanın en zor lisanı Çin'dir. Dünyanın en zor yazısı Çin yazısıdır. Bugün Çin bütün dünya teknolojisine meydan okuyor mu, okumuyor mu? Demek kalkınmanın önünde alfabe engel değildir. Bizi yanılttılar, bizi şaşırttılar, bizi saptırdılar, bizi kendi kimliğimizden çıkartmak için ne olduğumuz belli olmasın, Müslüman mıyız değil miyiz, doğulu muyuz, batılı mıyız, Avrupalı mı, Asyalı mı, kimliğimizi kaybettirmek için yazımızı elimizden aldılar. Ama kalkınamadılar. Bakın bir savaş uçağımız yok. Onlar verirse alacağız, alırsak savaşacağız. E canım biz de NATO'ya, bizi NATO'ya kabul ettiler. Yunanistan da NATO'ya kabul etmişler. Yunanistan'a verdiği yardımı, imkanı Müslüman Türk milletine NATO, Amerika veriyor mu, vermiyor mu? Vallahi vermiyor. NATO'ya girsen bile seni saymıyor. Seni ancak kullanıyor. Seni ancak kullandırıyor. Sana silah, sana yetki, sana emir vermiyor. Emiri benden alacaksın diyor. İşte görüyorsunuz hadis ortada. Halbuki millet olarak buna imkan yoktur. KüLtür yoluyla önce köleleştirdiler bizi.
Alfabe yoluyla köleleştirdiler. Eğitim yoluyla köleleştiler. Kütüphanelerimizi yok ederek köleleştirdiler. Bakın bir belgeden iki satır okuyayım. Kitaplarımızı, kültür kaynaklarımızı nasıl yok ettiler? Aynen okuyorum. Kültür katliamı diyor bir resmi bir yazı. Yıl 1930. Kaç sene geçmiş aradan? 66 sene. 66 sene evvel yer Türkiye, olayın faili zamanın halka rağmen halkçı hükümeti. Hükümet ne yaptı? Hükümet imha kararı aldı. İmha. Osmanlıca, Arapça, Farsça ve diğer dillerde yazılmış büyük çoğunluğu el yazma. Bugün paha biçilmiyor el yazma eserlere. El yazma eserlerden oluşan bu paha biçilmez kitaplar, fıkıh kitapları, tefsir kitapları, tarihi kitaplar, tarihi belgelerden ağzına kadar dolu, 3 gemi dolusu kitap ve belgeler Afrika'ya gönderildi. Alfabe değişti ya da ne lüzum var bunlara demişler, hepsini göndermişler. 4 Haziran 1931'de 103 vagon dolusu, vallahi aynen okuyorum, 103 vagon dolusu kitap ve belge okkası 3,5 kuruştan satılıp Bulgaristan'a gönderildi. 103 vagon dolusu kitap. Kültür kitaplarımız bunlar. Kültür kaynaklarımızı tamamen yok ettiler. İşte belge. Bunu Genelkurmay Başkanı'nın yanında da okuyabiliriz. Sivil ve askeri bütün teşkilatlarda bu bilgiyi, bu anlaşıp konuşmayı yapabiliriz. Hiçbir sakıncası yok. 103 vagon dolusu kitap ve belge, okkası 3,5 kuruş. Kağıt fiyatından çok ucuz. Satılıp Bulgaristan'a gönderildi. O zaman 214.286 okka gelen bu kitap ve belge satışından haberdar olan İbrahim Hakkı Konyalı ikinci bir partinin daha satılmasını önlemek için gece gündüz çalıştıysa da muvaffak olamadı. Ancak satıştan men etti. Fakat toplanıp meydanda hepsi 3 gün 3 gece yakıldı. Ben havadan söylemiyorum. Resim belgemiz var elimizde. Tevekkeli mi köle haline geldik? Tevekkeli mi köle olduk? Batı'nın kölesi, Avrupa'nın kölesi. Şimdi bu kölelik zincirlerini kırmaya kalkacak, kıyamet kopuyor. Avrupa'dan çok bizim içimizdeki yerli düşmanlar paniğe kapılıyor. Şu gazetecilerin haline bakın. Şu medya denen bir takım kanalların düştüğü panik, içine düştüğü paniğe bakın. Avrupa'dan daha zalim, Avrupa'dan daha düşman şu yerli basın mensuplarına bakın. Köleleşmiş bir millet olamaz. Tarihte bizim milletimiz hiçbir dönem vallahi köle olmamış. Ama eğitim yoluyla, okul yoluyla, film yoluyla, tiyatro yoluyla, oyun yoluyla, hileyle, tuzakla köleleştirilmiş durumdayız şu anda.